Annenin kanalına ve mutfağına arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün güzel bir süzme mercimek çorbası yapacağız. Arkadaşlar burada küçük bir havucum, küçük bir patatesim ve yine küçük bir soğanım var. 2 yemek kaşığı zeytinyağım, 1 yemek kaşığı da sıvı yağım var. Çok hafif bunları şöyle bir kavuruyorum. Ben ocağa bırakmıştım. Şöyle çok az kavuruyorum. Üzerine arkadaşlar domates salçası diye renk versin diye şöyle bir çay kaşığı biber salçasını ilave ediyorum. Çok kavurmuyoruz arkadaşlar dediğim gibi. Şurada sebze çeşnim var. Birkaç sebzenin kurutulmuş hali. Onu ilave ediyorum arkadaşlar. Ve içine 2 su bardağı yıkanmış, temizlenmiş kırmızı mercimeğimi ilave ediyorum. Tuzunu da ilave edeceğim arkadaşlar. Bunun üzerine yaklaşık 5 su bardağı kaynamış su ilave edeceğim. Çok kavurmuyoruz böyle arkadaşlar. Sadece 1 dakika şöyle kavuruyorum. İsterseniz zerdeçal varsa onu da katabilirsiniz. Benim var. Belki bunu arkadaşlar şey yapacağım. Güzelce suyunu ilave ettikten sonra kaynamış suyu güzelce bütün sebzelerim pişecek. Güzelce bunları isterseniz bir blenderla, ister mutfak robotunda, isterseniz bir süzgeçle süzeceğiz bunları arkadaşlar. Aşama aşama göstereceğim. Ondan sonra da inşallah servisine geçeceğiz. Çok kaynatmıyoruz dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle bir böyle suyumu ilave ettim. Ölçerek koymuştum. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle suyunu da bıraktım. Şimdi kapağını kapatacağım. Birazcık da altını kısacağım. Hafif böyle kendi suyunda bunu kaynatacağız arkadaşlar. Yumuşacık olacak. Ondan sonra diğer aşamalarına geçeceğiz inşallah. Arkadaşlar muhteşem çorbam, kıvamına bakar mısınız, rengine, kıvamına harika bir mercimek süzme oldu. Blender'dan da piştikten sonra çektim arkadaşlar. Şöyle tabaklara servis yaptım. İsterseniz benim gibi böyle nane kavurabilirsiniz.
İsterseniz arkadaşlar yine tereyağlı kırmızı biber sosu yapabilirsiniz. Canınız nasıl isterse arkadaşlar o şekilde hazırlayabilirsiniz. Biraz da ekmek kızartırsanız üzerine harika bir çorba oluyor arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna, beğenmediysem lütfen beğenmedim butonuna basın arkadaşlar. Lütfen yapın, deneyin. Harika bir çorba oluyor. Bu çorbayı da gerçekten yaparım ve çok beğenirler. Şöyle buhar oldu, biraz şöyle çekeyim arkadaşlar. Evet. Şöyle bakın, harika bir çorba oldu. Böyle arkadaşlarım. Şöyle biraz yağ güzel olsun. Bol olduğu zaman çok güzel oluyor. Böyle arkadaşlarım. Teşekkür ederim. Ben naneyi direkt tencerenin içine bırakmıyorum arkadaşlar, çünkü çorbanın rengini çok karartıyor. İsteyen tabaklara servis yapıyorum. İsteyene böyle naneli, isteyene böyle biberli yapıyorum. İsteyen de böyle sade içiyor. Bu kadar arkadaşlar.